Herkese Kripto Vadi'den selamlar arkadaşlar. Bir inceleme videosuyla daha sizlerleyiz. Bugün inceleyeceğimiz sitemizin adı Zulu Trade. Ee, daha önceki bir videomuzda bahsetmiştik birazcık Zulu Trade'den. Zulu Trade nedir ne değildir birazcık bakmıştık, değinmiştik, biraz inceleme, inceleme yapmıştık. Ee, yine bu videomuzda bir inceleme yapacağız. Daha detaylı bir inceleme olacak bu. Ee, Zulu Trade bir hatırlatma yapayım. Zulu Trade e, bir copy trading sitesi. Copy Trading'de yatırım e, yapma sitesi. Ee, ondan sonra videomuza başlamadan önce de bir hatırlatma yapayım sizlere. Geçmiş performans gelecekteki sonuçların güvenilir bir göstergesi değildir. Finansal araçlarda alım satım önemli kayıp riskleri içerir. Bunu e, söylemeden geçmeyelim. Ondan sonra zaten gösterge panelini, e, ana sayfamızı size göstermiştim. Değil mi? Evet, burayı göstermiştik, tanıtmıştık. Liderlerden bahsedelim birazcık. Liderlere geldiğimiz zaman e, en iyi performans diyor. Buradan e, işte sanırım bu günlük olarak en iyi performans yapan e, kişiler. Bur- burada onları görüyoruz. Hepsini gör dediğimiz zaman buradan işte bugün en fazla kazananı, kazananları daha doğrusu böyle aşağı doğru baktığımız zaman görebiliyoruz. Bununla da bitmiyor. Daha da devam ediyor. Ondan sonra işte bir hafta, bir ay, üç ay, altı ay, bir yıl gibi periyotlarda bunlara bakabiliyoruz. Ee, tekrar geriye dönecek olursak liderler kısmına. Şu şekilde de e, listelendirmişler. İşte bir yıl içerisinde en iyi performans sergileyen yatırımcılar. Ondan sonra bin doların altında en iyi performans sergileyen yatırımcılar var. İşte miktar kopyalama ile e, en iyi performans sergileyenler var. Burada simülatör e, başlatmak için bir buton var. Bu şu an konumuzla alakalı değil. E, iki yıl içerisinde en iyi performans gösteren e, yatırımcıları da buradan görebiliyoruz. İm-, İmparatorluğu dikkatimi çekti, ismi bir garip olduğu için. Daha da burada başka bakabileceğimiz bir şey yok. E, bu videoda başka değinmek istediğim ne var?
Şu şekilde aletler deyip şuradan e, hesap makinesi diyebiliyoruz. E, ondan sonra işte buradan pip hesaplayıcıdan buradan işte istediğimizi herhangi bir şeyi seçebiliyoruz. Mesela işte ne seçelim? Türkiye, Japon yeni seçtik diyelim. İşte bir olsun. Bu da bir olsun. İşte Japon yeni desek. İşte standart hesaplamak dediğim zaman para birimi mevcut değil diyor. Hmm, dolar seçsek. Sanırım bir yanlış bir şey yaptık. Ee, bundan sonra işte marj hesaplayıcı var. Buradan da tekrar işte M T arıyoruz. İşte buradan birim ne yapıyoruz buradan? Ha, bunu işte kapatıyor. Kaldıraçlı sistem var aynı zamanda. İşte temel para birimleri var vesaire. Buradan tekrar hesaplattırabiliyoruz. Burada işte Forex'te marj nedir vesaire burada size söylüyor. Ee, bu şekilde bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Ee, bu videoda bahsettiğim hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.